Biz yani bu hırsızlık her zaman olur bu işte. Yani payı vardır yani onun olur yani şey değil o plak plağa ilgiden dolayı işte o zaman da C D çalıyordu. Kaset de çok çalınmıştır. E, plağa olan e, ilgi kendiliğinden artmadı. Yani burada özellikle büyük müzik firmalarının işte Sony, Universal, B M G, Warner bilmem ne filan doksanların sonunda M P üç, iki binlerin başında M P üç internet yaygınlaşmaya başlayınca e, downloadlar filan, paylaşım e, programları falan böyle e, artmaya başlayınca C D satışları bariz bir şekilde azalmaya başladı ve bunlar tabii para kaybı onlar için. E, bu kayıpları karşılamaya karşı plakları öne çıkarmaya başladılar bilinçli olarak. Yani işte yok yüz seksen gram yok, işte plaktaki ses hiçbir şeyde yok falan, hepsi palavra. Yani plaktaki ses C D'de de var. İyi bir ses sisteminiz varsa C D mükemmel bir şey. Yani o tamam analog falan böyle şey ama çok üst düzey cihazlarınız varsa siz onu algılayabilirsiniz. Yoksa e, yıllarca böyle C D'den dinlemiş insanlar bunun sesi kötü falan demeye de başladılar. Abuk bir şey o. Yani ben C D'lerin ilk çıktığı zamanları da biliyorum yani. Plakları kötüleyerek çıktılar, çıkardılar. Aa bak çok dayanıklı, hiç, hiç temas olmadığı için ses kaybı yok, çıtırtı yok, her zaman net dinleyeceksiniz falan diye C D'leri öne çıkardılar. Ve o zaman plakları on sekiz yirmi markken plakları otuz beş kırk marktan çıkardılar C D'leri. Ve C D'lerin fiyatını hiç düşürmediler. Çok para kazandılar büyük firmalar C D'den. Ama satışlar azalınca plağı öne çıkardılar. Bu sefer plağda dediler ki en iyi ses falan işte böyle mükemmel. Halbuki öyle değil. Yani işte Slayer'ın Reign in Blood albümünü çıktığı zamanki plaktan dinleyin, bir de C D'den dinleyin. Plak süper, çok iyi. Tamam. Ama bugün basılan Slayer Reign in Blood'la karşılaştırın. Aynı değil. Çünkü daha az para harcıyorlar, daha çok para kazanıyorlar. Ama şu yani bu şimdi plak moda on yıl sonra C D moda olabilir. İşte Blu-ray'e basarlar C D'leri. İçine başka şeyler de eklenir. İşte çözünürlüğü yüksek olur. Çizilmez malzemesi falan. İşte Gold C D yapar bilmem ne falan. Yani tekrar aynı şeyi e, tekrar nesil değişecek. Yeni nesle bunu böyle e, hiç farkında olmadan insanlar böyle arka planda çok büyük şey var onlarda, planlama var yani. Sevdirecekler ve insanlar C D almaya başlayacak. Mümkün bu. Çünkü plaklarda şöyle yaptılar. Yani bir film izliyorsunuz, aa pick-up sahnesi var.
Bir yapıp gidiyorsunuz plak çalınıyor falan. Hepsi bunların bilinçli yapılan şeyler. Yani şimdi Amerika'da beyaz yakalıların evinde pick-up yoksa adamdan sayılmıyor. Türkiye'de de neredeyse öyle oldu. Ve bu plağa olan ilgi o kadar kötü sömürülüyor ki. Bir, çok kötü pick-up'lar satılıyor. Çok kötü yani çöp gibi yani böyle. O, oyuncak bile diyemiyoruz biz yani. on beş yirmi tane plak dinliyorsunuz. İğnesi böyle artık hiçbir şey çalmıyor. Kayıyor plağın üzerinde. Atlıyor. İnsanlar plak bozuk sanıyor. Halbuki cihazı çok kötü. Ses de duyamıyor. Hiç ayrıntılı ses duyamıyor onda. Ama ne oluyor? Evde bir atmosfer oluyor. Plak köşesi oluyor. Misafir geliyor. Orada çalınıyor falan bu. Yoksa ben aa çok iyi ses duyayım, iyi müzik dinleyeyim kaygısı yok. Yani plak alanlarda böyle bir ya sesi çok iyi olsun filan cihazlarımda iyi olanların oranı yüzde onu geçmez. Şimdi Ferdi Özbeğenler bastılar, Nilüferler bastılar epey önce. O kadar kötü ki bak, o kadar kötü ki kayıtları plakların. Çünkü ne mastering işlemi yapmışlar ne bir şey yapmışlar. Kapakları da iyi değil. C D yolluyorlar yurt dışına. Oradaki firma C D'den master kalıp alıp basıyor. Yani bir mastering işlemi yapılmıyor plak için özel. Dinliyorsun, burada bariz fark var ve onu düşük cihazlarda o ses farkını algılamak zor. Yani çünkü zaten eski baskısı da olsa, yeni baskısı da olsa bir şeyi duymuyor aslında yani. Ayrıntıları duymuyor. Ama cihazınızın kalitesi, iğnenizin, amfinin, hoparlörün kalitesi arttığı zaman o farkı görüyorsunuz. Ben diyorum ki firmalar niye böyle yapıyorsunuz? Öyle de satıyor diyor firma. Böyle de satıyor diyor. Halbuki yapacağı dört yüz beş yüz euro verecek, güzel bir mastering işlemi yaptıracak. Yaptırtmıyor. Yeni yeni şimdi onun farkına vardılar. Çünkü plan kaydı artık şimdi böyle sosyal medyadan şuradan buradan ya bunun kaydı çok berbatmış diye duyurulduğu zaman onu satma şansı yine satıyor ama satış hızı düşük oluyor. Yarıya iniyor satış hızı. Şimdi biraz daha dikkat ediyorlar ama yine de böyle mükemmel e, aa, çok iyi iş diyebileceğimiz yerli baskı plakların oranı da yüzde on civarı falan. Gerisi yani ortalama. Çünkü insanlar ortalama cihazlarda dinliyorlar. Beklentileri de iyi ses duymak değil zaten ya. O zaman şey olmuyor. Yani firmada fazla para harcamıyor bazıları filan. Bazıları da titiz. Yani işinin hakkını veriyor yani. Ama dediğim gibi plak olayı kendiliğinden yükselmedi. Bilinçli olarak yükseltildi yani. Yani en baştan başlarsak ben üniversite yıllarında Beyazıt Çınar altında kitap satmaya başladım. Pazar günleri sadece. Ee, oradan kazandığım parayı daha çok müziğe harcıyordum. Yani plak alıyordum, işte kaset alıyordum. Pikabıma iğne alıyordum. Bir süre sonra dinlemediğim plakları, bazı kasetleri kitap tezgahının yanına koymaya başladım. Yani E, o plakları gören insanlar plak alıyor musunuz diye sormaya başladı. Böyle bu şekilde yani iş kendiliğinden doğal olarak kitaptan müziğe doğru evrildi ve benim hobim e, işte işim oldu. E, üniversite yıllarında e, Teşvikiye, Perşembe günleri Teşvikiye Camii'nin önüne açmaya başladım öğleden sonra. O gün öğleden sonra dersim yoktu, boştu. E, sonra cumartesi günleri de gitmeye başladım Teşvikiye'ye. Askere gitmemek için okulu uzattım. Sonra Teşvikiye'de yaklaşık dört buçuk beş yıl Teşvikiye Camii önünde tezgah açtım. Orada e, oradayken hem e, müşterilerden çok şey öğrendim. Yani gerçekten o çok kıymetliydi. Çünkü bu iş yaparak, dinleyerek, böyle paylaşarak öğreniliyor. O zamanlar için öyleydi yani. E, sonra benim çırak vardı, Ferruh hala benim yanımda çalışıyor. E, onunla Gökhan diye bir arkadaşı pazar günleri Kadıköy'de bu postanenin arkasında pazar açılıyordu. E, onlara biraz ürün seçiyordum. Biraz plak, biraz C D, biraz kaset yolluyordum. Onlar da satış yapıyorlardı. Sonra Ferruh abi dedi, Akmar Pasajı'nda bir yer devrediyor dedi. İstersen git bir konuş. İşte o geldim buraya. Şu anki Zihni Müziğin olduğu yer Laterna'ydı o zaman. Sahibi Bülent'le konuştum. İçindeki her şeyle beraber anlaştık, devraldık ve çat diye oldu bu böyle <laughs> on on beş günde falan hemen Akmar'a gelmiş olduk. İşte geliş doksan iki Nisan ayı, açılış Mayıs oldu. Ee, ondan bu yana buradayız yani. Buraya geldiğim zaman Akmar Pasajı bayağı izbeydi. Boştu. Bir sürü boş dükkan vardı. Ee, vitrine, ben buradaki vitrine kendi arşivimin C D kapaklarını dizdim. Böyle altı yüze yakın C D kapağını dizdim. Ve böyle o zamanlar da benim bir adım oluşmuştu yani şeyden dolayı. Hem çok zengin bir arşiv vardı, hem çok değişik müzikler vardı. Yani hip hop da vardı, metal de vardı, caz da vardı, yetmişlerin rockları da vardı. Çok geniş bir e, koleksiyondu. Buraya geldik. E, ben buraya geldikten bir yıl sonra, bir yılı bulmadı bile, Hammer müzik geldi, Atlantis müzik geldi. E, Pentagram vardı zaten. E, ve burası böyle alternatif müziklerin hakim olduğu bir mekana dönüştü. O zamanlar Akmar'da çok şey oluyordu, böyle kavga çok oluyordu mesela. Yani işte metalciler uzun saçlı, rockçılar falan buraya geliyorlar, takılıyorlar pasajın önünde, merdivenlerde oturuyorlar falan. Böyle e, bunu kabullenemeyen e, işte, işte Fikirtepe'den ya da başka yerlerden gelen böyle şeyler oluyordu, gruplar böyle bazen böyle kavgalar oluyordu. E, camların kırıldığı falan da oluyordu yani kavgalar sırasında falan. Daha sonra Akmar Pasajı bunları engellemek için güvenlik görevlisi tuttu. İşte yani e, kafe vardı, Villa Kafe. E, Çok büyüktü Villa Kafe o zaman için. Kötü işletildiği için e, borcunu ödeyemez hale geldi ve bırakıp kaçtı. Sonra yönetim de o e, Villa Kafe'nin böyle altıya bölüp kiraya verdi. Her birinin kitapçı oldu onların. E, alt katta o zamanlar kitapçı yoktu, üst katta vardı. Sonra alt katta kitapçılar oldu. Bu uzun vadede bence olumlu bir şey oldu. Yani Akmar için. E, kitapla ilgilenen insanlarla beraber, müzik aramaya da gelenlerle beraber Akmar, yani belki hala öyle, Türkiye'nin en işlek alışveriş merkezidir. Yani metrekare başına gelen ziyaretçi sayısıyla kıyaslandığında herhalde yani en ne bileyim A V M'lerden hangisi en popüler onu bilmiyorum ama onun herhalde üç beş katı buraya daha fazla ziyaretçi geliyordur yani.
Eskiden daha ben güzel diyorlar dedin ya mesela, kötü olan başka ne vardı?
Kötü yani şöyle, yani aslında e, Akmar şeydir, her zaman bakımsızdır. Hala öyledir. Yani böyle salaş görünür. E, benim mesela Akmar'dan e, geçmişle bugüne kıyasladığımda ben bugünkü halini daha çok tercih ediyorum. Yani daha bilinçli insanlar geliyor müzik müşterisi olarak. Kitapçıları çok tanımıyorum. Bazıları e, şey satıyor. Yani ders kitabı, işte sınava hazırlık kitapları falan satıyor. E, bazıları sırf ikinci el satıyor. Sahaf gibi. Sahaf, sahafların bence diğerlerine göre daha e, kıymeti var yani. Yani böyle iyilik kötülük karşılaştırması yapmayayım ama e, geçmişten bugüne geldiğinde e, Akmar'da süreklilik arz eden esnaf sayısı epeyce fazla oldu. Bu çok önemli. Yani şimdi bizim hemen yakınımızda Kadıköy Çarşısı var. Oradaki e, orada mesela on yıldır, on beş yıldır duran esnaf yok gibi. Buradaki bütün hemen hemen böyle e, esnafların çoğu yıllarını doldurdu. Bu e, bence çok korunması gereken bir şey, çok iyi bir şey. Yani çünkü insan, müşterilerle dükkanlar arasında e, çok doğal bir ilişki oluyor. Yani e, dışarıda karşılaştığınızda selamlaşıyorsunuz, oturup bira içebiliyorsunuz filan. Bizde öyle yani. E, kolay kolay sağlanacak bir şey değil bu.
Satanist davasında ne oldu?
O satanist davasındaki baskınlar tamamen e, ben de işin içindeydim. E, bizim Saadet diye dükkanımız vardı o zaman çay ocağının karşısında. Heavy metallar oradan satılıyordu. E, işin özeti şudur.
Emniyete emir geliyor, adam toplayın diye. Maksat gündemi değiştirmek, medyaya malzeme sağlamak. Olan bu. Yoksa cinayet soruşturması bu şekilde cinayet soruşturması dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Rastgele böyle tipini beğenmeyip adam siyah giyinmiş diye, takım elbiseli ama saçları uzun diye üst kattan adam alıyorlar. Ya da karşı meydanda böyle rengarenk saçları var kızın, acayip böyle rengarenk kıyafetleri var ama polis onu algılayamıyor. Yani böyle bir şey görüyor, bir tuhaflık görüyor, onu da alıyor mesela. Ee, bizim elemanları aldılar, Ay- Ayhan'ı aldılar. İşte ikinci baskında ben buraya geldiler, böyle raflardan C D topluyorlar. Dedim ki ne yapıyorsunuz siz? Ne arıyorsunuz? Bilgi sıfır. Kapağını beğenmediği albümü buraya ayırıyor. Niye ayırıyorsun? Bak arkasında bandrol var bunun. Kültür Bakanlığı izin vermiş girmesine. Ama e, dediğim gibi olayın asıl amacı gündemi değiştirmek, medyaya malzeme sağlamak bu. Yoksa işte e, Türkiye'de fanzinler vardı. Böyle bütün dünyada şey var, bir satanizm bir şey. Ama bu e, böyle böyle bir ülkede böyle abuk yani. Böyle meraklı e, belki elli tane yüz tane genç var. E, bu yüzden bütün metal camiasını, rock camiasını böyle satanist gibi damgalamak acayip saçma sapan bir şeydi yani. Yani o satanist olayları pasaja çok zarar verdi mesela o zaman. Bize şeyler geldi böyle e, kızı ya da oğlu bizden alışveriş yapan, biliyor ailesi falan, bizi kontrol etmeye geldiler. Tanışmaya geldiler. Yani buradan böyle turistik gezi gibi işte İstanbul dışından gelenler böyle dükkanların içine bakarak böyle do- pasajda dolaştılar falan. Gördük biz onu filan. Ama satışa etkisi oldu mu? Hiç olmadı. Bizde satışa hiç etkisi olmadı. İkinci satanist baskınında hafta içine denk geldi o. Hafta içine denk geldi. Bizim ertesi gün satış rekorumuz kırıldı. Müşterilerimiz de destek için geldiler. Çünkü saçma sapan bir olay yani. Akıl alır gibi değil ama işin şeyi e, arka tarafında dediğim gibi e, Ankara'dan e, politik olarak böyle emir geliyor. Adam toplayın, gündemi değiştirin ve medyayla beraber hareket ediyor. Yani polis buraya sadece polis olarak gelmiyor. Yanında kameramanlar, şunlar bunlarla <laughs> falan geliyor yani. Olay o yani. Maksat medyaya malzeme sağlamak.